Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hanker çiftinden yepyeni haberler getirdim. İşte arkadaşlar, Hanker çifti röportaj verdi ve yarın röportaj yayınlanacak. İlk kareleri ise sizlerle paylaşmak istedim. Herkes Hande Erçel ve Kerem Bursin'i çok özledi ve bu tarz görüntüleri görünce binlerce like, binlerce yorum geliyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.